Merhaba dostlar, hepinize sevgiler, selamlar. Ben Ömer Hakan Baki. Bilen dostlarım için değil ama bilmeyen dostlarımız için, arkadaşlarımız için kısaca kendimden bahsedeyim. Ömer Hakan Baki 1971 yılında doğdu. İlk orta eğitimini Denizli'de tamamladı. Daha sonra Marmara Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Ekonomi Bölümünü tamamladıktan sonra kısa bir dönem bir tekstil firmasının üst düzey yöneticiliğini yaptı ve arkasından da Avusturya'da, Avrupa'nın ortasında Johannes Kepler Üniversitesi'nde eğitimine devam etti. 1999 yılında yurda döndükten sonra kendi şirketini kurdu ve yaklaşık olarak da 20 yıldan fazla bir kendi şirketiyle ilgili global bir ticaretin içerisinde devam ediyor. Uzmanlık alanım pazarlama ve dış ticaret. Yaklaşık olarak 10 sene gibi 99-2009 arasında Amerika Birleşik Devletleri'nde önemli bir perakendeci olan Sears'ın satın almalarıyla ilgili çalışmalarda bulundum. Arkasından diğer Amerikan firmaları, Avrupa firmaları bunları da takip etti. Değerli arkadaşlarım, 25 yılı aşan, toplamda 25 yılı aşan dış ticaret ve global ticaretle ilgili, ithalat ve ihracatla ilgili birikimlerimi son 3 yıldır, 4 yıldır bir online platform çerçevesinde online dönüşümle ilgili olarak çalışmalarıma döndürdüm. Ve bu noktada sizden ve yurt dışından gelen talepler doğrultusunda danışmanlık hizmetleri vermekteyim. Danışmanlıklarımı daha çok Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ülkeleri ve Afrika oluşturuyor. Türkiye'de danışmanlık hizmeti verdiğimiz farklı sektörlerde müşterilerimiz de mevcut. Malumunuz dijital dönüşüm, online ticaret geleceğimizin en önemli noktalarından birini teşkil ediyor. Bu noktada kendimizi hem Amerika'daki hem Avrupa'daki hem de Uzak Doğu'daki mentorlarımız aracılığıyla eğitimlerimize, gelişimimizi devam ettiriyoruz. Bunu da her geçen gün daha da net bir şekilde hissediyor ve müşterilerimizin de takdirine sunuyoruz. Bu noktada oluşturmuş olduğumuz iki ayrı platformda online eğitimlerimizi siz değerli müşterilerimizle birlikte paylaşmak istiyoruz. Bunlar en kısa zaman içerisinde sizlere hem dijital ortamda hem de sosyal platformlarda paylaşılacak. Buradaki en büyük hedefimiz ülkemizin en kısa zaman içerisinde ama kurumsalda, ama KOBİ'de, ama bireyselde online dijital dönüşümünün hızlı bir şekilde yapılmasını sağlamak olacaktır. Daha sonra ise üretmiş olduğunuz ürünlerin veya hizmetlerin uluslararası platformlarında nasıl sorunsuzca satışların yapılacağı, nasıl sorunsuzca işlemlerinizin devam ettirileceği ve yönetileceği konusundaki eğitimlerimiz olacaktır.
Bunların dışında istemiş olduğunuz bazı önemli hususlar da var. Bunlar da özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki iş yapma imkanları, olanaklar, bu fırsatların değerlendirilmesi, hangi kurumsal altyapılarda neler yapılabilir ve bu gibi konularda da sizlere danışmanlıklar vermeye devam edeceğiz. Göstermiş olduğunuz ilgi ve alakaya şimdiden çok çok teşekkür ediyoruz. En kısa zamanda eğitimlerimizde birlikte olmak dileğiyle hepinize sevgiyle ve saygıyla ve muhabbetle Allah'a ısmarladık diyorum. Görüşmek üzere.